Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi dört Kasım Salı Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da dokuz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı olacak Ankara programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat birde start alacak. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat iki buçukta başlamış olacak. Ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine genel olarak her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz koşacak ki akşam programında Kocaeli var. Ben yine Kocaeli ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Dediğim gibi akşam Kocaeli, gündüz Ankara var. Ankara'nın da birinci altılısı arkadaşlar birinci koşuyla beraber saat birde başlamış olacak. Şartlı üç bir koşu izleyeceğiz. üç ve yukarı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe kumda bir araya gelecekler. altı tane safkanın start alacağı bu koşu için ben özellikle son yarışında da çok bahsettiğim ki çok da beğendiğim bir safkan olan bir numaralı Caravaggio'nun etkili bir safkan olduğunu düşünüyorum. Formunda bulduğu son yarışlarında zaten iyi yarışlar çıkartıyordu safkan ki bunun ödülünü de son yarışında aldı. Gösterişli bir yarış kazandı safkan. Ben yine etkili bir koşu yapacağını düşünüyorum. Yine uygun bir grup yakalamış Mehmet Akyavuz'la beraber start alacak olan bu safkandan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir. Ben çok şanslı görüyorum. Hatta kazanma şansının bugün için arkadaşlar çok olduğunu düşünüyorum günün ilk ayağında. Rakibi noktasında da Eren Efendi ilk defa son startında da biraz kıpırdanan safkanın kaliteli bir safkan ki bu grupta müsait gözüküyor. Yine Ercan Çankaya ile beraber e, safkan'a da şans verme noktasında değerlendirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle bir numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Hatta kazanmasını bekliyorum. Rakibi noktasında da iki numaralı Eren Efendi'nin şanslı olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu koşacak. Dişilere ait üç yaşlı İngilizleri iki bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. beş tane safkanın start alacağı bu koşuda yine ben özellikle son yarışlarını çok etkili bulduğum, bugün içinde kum performansıyla fark yaratacağını düşündüğüm dört numaralı With Royce'un arkadaşlar Mücahit Bayır idaresinde çok şanslı görüyorum. Günün yine kazanan safkanı olma noktasında çok şanslı gözüküyor. Müsait de bir grup yakalamış safkan zaten çok formda, istim üzerinde. Bugün içinde daha da uyumlu olacağı kum pistte ben etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Kazanma şansını dediğim gibi yüksek olduğu bir yarışa çıkıyor. Bu safkanın rakip noktasında burada iki numaralı Wind son yarışını çok güzel kazandı safkan. Yine ben etkili bir yarış yapacaktır diyorum. Daha sonrasında da arkadaşlar yine günün bu ayağında beş numaralı Be Happy'de Müslüm Çelik idaresinde yine şanslı gördüğüm bir diğer safkan konumunda. Arkadaşlar dediğim gibi özellikle dört diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar iki ve beş numaralı safkanları günün ikinci ayağı için şanslı gördüğüm safkanlar konumunda.
Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise kısa vade altı bir koşu koşacak. üç yaşlı İngilizleri iki bin iki yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. Aynı zamanda da yedili plasenin de başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu için ben gruptan bir farklı isim olduğunu düşündüm. iki numaralı Only the Brave arkadaşlar, güzel bir Toruk Makto yavrusu olan Safkan'ın ben bu grubu kolay geçeceğini düşünüyorum ki Safkan zaten çok formda, çok etkili işler yapıyor. Etkili galoplarla hazırlandığı bu koşuda yine etkili bir yarış çıkartıp Ayhan Kurşun idaresinde bence bugün için kolay kazanacaktır diyorum. Dediğim gibi hem yedili plase için hem de birinci altı için arkadaşlar iki numaralı Safkan Ayhan Kurşun idaresinde kuponlara rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Günün dördüncü koşusu aynı zamanda ikinci altılının başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu handikap yirmi iki koşacak ki üç ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz. bin dört yüz metre mesafe kumda yedi tane Safkan'ın bir araya geldiği bir koşu olacak. Uzun süredir aslında çok sert gruplarda bence çok önemli yarışlar çıkartan dört numaralı Contender'ın ben Emrah Sincan'la beraber kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bu dengeli grupta. Özellikle dediğim gibi dört numaralı Safkan'ı ihmal etmeyelim. Bu Safkan'dan kesinlikle çok iyi bir koşu gelecektir. Günün ilk ayağı için arkadaşlar benim çok çok şanslı gördüğüm bir Safkan konumunda. Dediğim gibi Safkan son yarışlarında çok sert gruplarda bence çok kaliteli koşular çıkartıyor. Bugün için daha dengeli bir grupta start aldığı düşünüldüğünde ben bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. dört numaralı Contender bende en şanslı Safkan konumunda. Bu Safkan'ın kötü koşması durumunda grubun yine önemli isimleri olan bir numaralı Sümela'nın ben etkili bir yarış çıkartabileceğini sevdiği mesafede yine iki numaralı Spartaküs'te bilindiği gibi son yarışında da verdiğim bir safkandı. Ben yine Özcan'la beraber iyi bir koşu çıkaracaktır diyorum. Özellikle dört arkadaşlar bu safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Rakip noktasında bir ve iki numaralı safkanlar günün iki ayağı için arkadaşlar ben de şanslı gözüken safkanlar konumunda. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on yedi bir koşu koşacak. dört yukarı Araplar izleyeceğiz ki iki bin metre mesafe kumda start alacak. sekiz tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Yine son yarışlarında hep verdiğim ama bir türlü kazanamayan üç numaralı Atik Soylu bugün için yine müsait grupta yetenekli binicisi Onur Öztürk'le beraber start alacak olan safkanın bu grubu değerlendireceğini düşünüyorum. Etkili bir yarış çıkarmasını beklediğim şanslı safkan konumunda. Rakibi noktasında beş numaralı Silvertay yine Müslüm Çelik idaresinde bu tarz grupları, bu tarz mesafeleri sever. Yine uygun kilo ile beraber sevdiği jokey Müslüm Çelik idaresi start alacak olan safkandan iyi bir koşu çıkacaktır diyorum. üç ve beş numaralı safkanlar bende bir tık önde arkadaşlar. Daha sonrasında dört numaralı Enerji'nin de ben yine e, her ne kadar son yarışlarında biraz beklentinin altında koşular çıkartıyor olsa da müsait grupta bence Apprentice ile beraber değerlendirmek doğru olacaktır arkadaşlar günün bu ayağında. Dediğim gibi özellikle üç ve beş diyorum. Daha sonrasında dört numaralı safkanın yine geniş kuponlarda şans vermenin doğru olacağını düşünüyorum günün ikinci ayağında. Günün üçüncü ayağı maiden koşu koşacak dişilere ait iki yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz arkadaşlar. on tane safkanın bir araya geldiği bu koşu için her ne kadar ilk startı olacak olsa da önemli bir pedigriye sahip olan, önemli bir natif kan yavrusu olan Gio Gio Gio'dan arkadaşlar iyi bir koşu bekliyorum Müslüm Çelik idaresinde. Ben de en şanslı safkan konumunda. Rakibi noktasında güzel bir Lionel temsilcisi olan üç numaralı Dragon Perni yine Hışman Çizik idaresinde iyi koşmasını bekliyorum. Yine ilk startını çok beğendim. Son startında ölçü almadığım dört numaralı Elşinek de yine Ayhan Kurşun idaresinde diğer şanslı gördüğüm safkanlar konumunda. Yani iki, üç ve dört numaralı safkanlar bende bir tık önde arkadaşlar ama bence günün biraz zor koşularından biri. Varsa yine bütçemiz dahilinde tuttuğumuz birkaç tane safkanı daha günün bu ayağına arkadaşlar ekleyebiliriz ama özellikle iki, üç ve dört numaralı safkanlar günün bu ayağında arkadaşlar bende bir tık önde. Günün arkadaşlar dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı beş bir koşu koşacak. dört yukarı Arapları bin üç yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım ki bu da beş numaralı Golden King olacak. Bilindiği gibi son birkaç yarıştır üzerine basarak bahsettiğim bir safkan ki sondan bir önceki ikinciliği zaten çok gösterişli, çok da güzel bir yarış çıkarmıştı. Son yarışın ölçü almadığım safkanın ben müsait grubu değerlendireceğini, yavaş yavaş form tutan safkanın daha etkili işler yapacağını, bugün için müsait bulduğu bu grupta da Mehmet Akyavuz'la beraber uygun kilosuyla beraber kazanacağını düşünüyorum. Günün arkadaşlar dördüncü koşusunda beş numaralı Golden Kick Mehmet Akyavuz'la beraber bende geçilmez arkadaşlar. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün beşinci ayağı şartlı dörtte dişilere ait üç yaşlı Arapları bin üç yüz metre mesafe kumda bir araya gelecekler. dokuz tane safkanın start alacağı bu koşuda yine ben gruptan biraz daha ayırdığım iki numaralı Gökçe Kız'ın Müslüm Çelik idaresinde iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum ki safkanın son üçüncülüğü oldukça başarılıydı. Müsait de bu grup yakalamış, bu grubu değerlendirecektir. Müslüm Çelik idaresinde çok şanslı olduğu bir koşuya çıkıyor. Burada rakibi noktasında Ekürülerden özellikle bir numaralı Polatlı Gül, güzel bir Özgünan yavrusu olan safkan Alican İnci ile beraber şanslıdır. Daha sonrasında kuponlarımız arkadaşlar üç numaralı İlham Perisi Mücahit Bayır idaresinde ve sekiz numaralı Şafak Şafahane de yine Mehmet Akyavuz'la beraber şanslı gördüğüm safkanlar konu, konumunda. Özellikle iki diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bir ve üç numaralı safkanları şanslı görüyorum. Yerimiz varsa dediğim gibi sekiz numaralı safkanı da yine günün bu ayağında arkadaşlar şans verebiliriz. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. üç, iki yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe kumda bir araya gelecekler. on tane safkanın start alacağı bu koşuda özellikle ben yine beş numaralı Epsray'ın arkadaşlar Emrah Sincan'la beraber iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum ki safkanın ilk startını çok beğenmiştim. Son startını ölçü almadığım safkandan bugün için ben iyi bir koşu çıkacaktır diye düşünüyorum. Yine son ikinciliği çok beğendiğim altı numaralı Hellstorm Hışman Çizik'le idaresinde şanslı gördüğüm bir diğer safkan. Yine Müslüm Çelik'le ilk start alan iki numaralı Battle Stars gibi safkanın ilk startı çok beklentinin çok altında koşmuş olsa da ben galoplarında iyi işler gördüğüm safkanın Müslüm Çelik'le beraber şanslı olabileceğini düşünüyorum. Son olarak da yine bir numaralı Battle Angel'da e, Ayhan Kurşun idaresinde günün son ayağını arkadaşlar şanslı gözüken safkanı konumunda. Arkadaşlar tekrardan sıra vermem gerekirse beş altı önceliğim, daha sonrasında bir ve iki numaralı safkanları da günün bu ayağında arkadaşlar şanslı gördüğüm safkanlar olacak. Arkadaşlar Ankara programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.